Hepinize merhaba lol bebek severler arkadaşlarım ve kardeşlerim. Bugün çok istediğim Glam Glitter lol bebeklerimi açacağım sizler için. Bunlar benim ilk lol bebeklerim. O kadar tatlı ve güzeller ki bütün serilerini bunların çok beğeniyorum. Bakalım ultra nadir bebekleri birlikte bulabilecek miyiz? Oyuncak arkadaşları ve ben onları görmek için sabırsızlanıyoruz. Çok heyecanlıyım. İçlerinden bir tanesinde sizce ultra nadirlerden The Queen olan ya da Kitten Queen olanı bulabilecek miyiz? Bence içlerinden bir tanesinde ultra nadirlerden Kitten Queen olabilir. Bakın bakın işte Kitten Queen buradaki. Ne kadar da tatlı, şuna bakın. Gözleri de kocaman. Hadi birlikte topun üstündeki eşyalarına bakalım. Tacı ne kadar da güzel, elbisesi, ayakkabısı, biberonu, emojiler ve gizli mesaj ipucu. Çok heyecanlıyım. Onları açmak için sabırsızlanıyorum. Eminim ki sizler de çok heyecanlandınız. Hadi başlayalım. Açmaya başladım bile. Aa, işte burada bir ipucu buldum. Bakalım ne varmış. Açıyorum. yirmi dört bin adet olan bebek anlamına gelmiyor mu bu? Yani ultra nadirlerden demek değil mi? Ben böyle biliyorum. Belki de yanlış biliyorumdur. Siz biliyorsanız aşağıya yorum olarak yazar mısınız? İnşallah ultra nadirdir. Hadi devam edelim. Şuna bakın. Bu benim en sevdiğim bebeklerden. Adı It Baby. Umarım iki toptan bir tanesinden bu çıkar. Açıyorum. Evet. Diğer katına geçtik. Yıldızlı olanı açıyoruz şimdi. Çok zor açılıyor. Bakalım topumuzun rengi ne çıkacak? Evet, burada emojileri buldum. Şimdi emojilere bakalım. Aa, bu emojilerin arkası yapışkanlıymış, sticker. O zaman şunu şuraya yapıştıralım. Bakalım nasıl olacak, yapıştırayım hemen. <laughs> Diğerlerini de başka yerlere yapıştırırım. Çok tatlı oldu. Oradaki emoji renk değiştirendi. Bu kusan anlamına geliyor. Bu ağlayan, bu da altına yapan. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi açıyoruz. Topumuzun rengi de çıkacak birazdan. Evet, burada bebeğimiz. I'm waiting darling diyor. Seni bekliyorum. Evet, birini çıkartıyor içinden resmen. Hadi bakalım onu çıkartmak için ona yardım edelim. Şimdi diğer katını açalım. Evet, zor açılıyor biraz.
Evet, burada bir eşyasını buldum galiba. Pembe bir paket buldum. Bakalım pembe paketin içinden ne çıkacak? Hangi eşyası çıkacak? Bir bakayım. Of, şunun güzelliğine bakın. İçinde yumuşacık bir şey var. Acaba ne çıktı? Siz tahminlerinizi aşağıya yazın bakalım. Doğru tahmin edenler bakalım bilebilecek mi? Ben tahmin ettim bile. Bakın buradaki bebek de çok tatlı. Let me out of here, let me out of here diyor. <laughs> Beni buradan çıkart. Bakalım lol glam glitter. İçindeki şeyi ben tahmin ettim bile. Biberon. Of, şunun tatlılığına bir bakın. Pembe, üstü de simli. Çok güzel. Bunların bize göre olanı yok mu acaba? Biz de böyle su içerdik içinden. Böyle <laughs> çok tatlı. <laughs> Şunu şuraya koyayım şimdi. Evet, devam edelim açmaya. Topumuzun rengi de siyahmış bu arada. Evet, açıyoruz. Evet, elmaslıyı açıyorum. Birazcık zor açılıyor. Burada bir, bir şey daha buldum. Bakalım bunun içinden ne çıkacak? Bakayım. Çok güzel paketi. Üstünde bir sürü yıldız var. Ben anladım galiba. İki parçalı bir şey. Açıyorum şimdi. Açtım. Ayakkabısı. Şunların tatlılığına bakın. Siyah, üstü simli, bağcıklı bir çizme çıktı. <laughs> Çok tatlıymış. Şunları koyacağım şimdi oraya. Beklesin. Bebeğim, bebeğimiz çıkınca onları giydiririz. Koydum orada dursun. Beklesin burada. Bunu da koyayım. Tamam. Biberonu da koydum. Harika. Şimdi bebeğimizi giydirmek için sabırsızlanıyorum. Bakalım bebek hangi bebek? Hala hiçbir fikrim yok. Topumuzun pizza dilimine bakalım şimdi. Oradan belki başka bir güzel eşyaları çıkar. Bakın buradaki bebek de çok tatlı. Almost there. <laughs> Neredeyse burada. Açıyoruz şimdi. Devam edelim açmaya. Bayağı bir zor açılıyor. Açmakta çok zorlanıyorum. Hı, açtım galiba. Pizza diliminin tarafına geldik. Ama en zevkli tarafı da bunları böyle kat kat açmak. Çok hoşuma gidiyor bunları açma, açmayı çok sevdim. Evet, açtım sayılır. Tamam, çıkarttım. Şimdi pizza diliminin tarafını açıyoruz. Bakalım buradan ne çıkacak?
Büyük bir şeye benziyor galiba. İçinde büyük bir şey var. Belki kıyafeti olabilir. Bakalım kıyafeti nasılmış. Evet, açtım. İşte şuna bakın. Of, prenses kıyafeti gibi çok güzel. <gasps> Bakar mısınız? Simli, pembe, çok güzel etek ve üstü. Çok sabırsızlanıyorum. Bebeğime hemen bunları giydirmek istiyorum. Çok tatlı, bunu da buraya koyayım. Bebeğimiz hakkında hiçbir fikrim yok. Birazdan tahminde bulunacağım. Şuradaki kağıtlara bakarak. Ah, gördüm galiba. Ama siz görmediniz. Şimdi bebeğimi açacağım. Açıyorum. <laughs> Bakalım hangi bebekmiş. Burada kelepçesi de var. Topun, topun üstüne böyle takıyoruz. Sonra bebekleri içine koyuyoruz. Öyle taşıyoruz galiba bebekleri. Topun sapı bu. Evet, buradan bir bebek. Evet, işte gösteriyorum. Bakın, Spice. Bence çıkan Spice çünkü ayakkabısı ve kıyafetleri aynı. <laughs> Siz de mi doğru tahmin etmiştiniz? Ben doğru tahmin ettim. Şimdi bebeğimizi aç- açmadan önce şurada bir şey daha kalmıştı. Onu da açayım. Tacı galiba. Tacı kaldı çünkü. Bakar mısınız? Tacı da ne kadar güzelmiş. Pembe. Çok tatlı, çok uyumlu kıyafetiyle. Bunu da koyayım. Şimdi bebeğime sıra gelsin. Oradaki bebekler de çok tatlı ama benim en sevdiğim biliyorsunuz ki It Baby. <laughs> Açıyorum şimdi bebeği. Evet, açtım. Of, şunun güzelliğine bakın. Ne kadar da tatlı kahkülleri bile var. Of, ne kadar tatlısın sen böyle. Lol bebek, Glam Glitter bebeğim. İlk lol bebeğim sensin. İlk açtığım lol bebek oldun sen. Bakalım sen ne yapabiliyor musun? Altına yapıyor musun ve ağlayabiliyormuş. Aa, sonra deneriz havuz partisine gittiğimizde. Ama ilk önce arkadaşını açmamız gerek.
Evet, üstümü giydirin ilk önce. Sonra arkadaşım kutusundan açın. Arkadaşımın kim olduğunu ben biliyorum ama siz bilmiyorsunuz. Ama size söylemem asla. <laughs> Hadi şimdi üstümü giydirin. Lütfen, lütfen.
Oo, Spice'cığım, üstünü giyinip gelmişsin bile. Ne kadar da şık olmuşsun öyle. Pes pembe kıyafetlerin, tacın, şu ayakkabını da giydireyim. Çok güzel ayakkabıların. Giydiriyorum bak, kombinin çok şık oldu. Şimdi diğer ayakkabını da giydireyim. Sen de beğendin değil mi Spice?
<laughs> Evet, çok beğendim. <laughs>
Hadi bakalım diğer ayakkabını giyelim şimdi.
Bakalım çok şık oldun. Of, ne kadar da uyumlu kıyafetin, tacın, ayakkabıların, saçın hepsi birbiriyle uyumlu resmen. Gözlerinde masmavi. Çok şıksın.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ama diğer arkadaşım sabırsızlıkla bekliyorum. Onu da kutusundan çıkartmaya yardım eder misiniz? Lütfen, lütfen onun yardıma ihtiyacı var. Lütfen arkadaşım çıkartın. Hadi öpüyorum sizi. Öptüm, görüşürüz.
Sen bizi burada bekle Spice, tamam mı?
Tamam, ben sizi burada bekleyeceğim. Arkadaşımı çıkartıp gelin ama sonra.
Tamam peki, arkadaşını çıkartıp geleceğiz. Evet geldik. Kutuyu şimdi açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak? Benim en sevdiğim bebeklerden mi çıkacak? It Baby yani demek istiyorum. Çünkü It Baby'yi çok seviyorum biliyorsunuz ki. Bakalım açmaya başlayalım şimdi. Çok heyecanlıyım. Bir an önce açmak istiyorum. Kalpli bakın. Şimdi açıyorum. Evet, buldum. Şimdi burada bir kağıt var. İpucumuza bakalım ne çıkacak. Bakalım. Aa, bir kupa var, bir de elbise var. Dress for success yazıyor altında. Yani başarı için giyin. Galiba ödül alan bebeklerimizden bir tanesi bu. Bu ipucu hakkında ama hiçbir fikrim yok. Bakalım benim istediğim bebek mi? İnşallah o çıkar. İnşallah. Çok istiyorum onu çünkü. Devam ediyoruz açmaya. Diğer katını açıyoruz. Emojilerimiz tarafından çıkacak. Emojilerimiz çıkacak galiba birazdan. Sizin en sevdiğiniz lol bebek hangisi? Aşağıya yorum olarak yazın. Ben de merak ediyorum sizlerin en sevdiği lol bebekleri. Şimdi yıldızlıyı açıyoruz. Fermuar gibi açalım bakalım. Evet, birazcık zor açılıyor. Açtım. Hı, emojilerimiz çıktı. İşte burada. Evet, bakayım emojilerimize. Ama kutumuza şöyle bir bakalım. Pembe, üstünde benim en sevdiğim bebeğim var. Şimdi çıkartıyorum. Aa, emojiler işte burada. Renk değiştiren, kusan, ağlayan ve altına yapan. Şimdi diğer katımızı açalım. Bakalım topumuz hangi renk çıkacak? Aa, gördüm. Topumuzun rengi yine siyah çıktı. Yine ultra nadiri bulamadık. Ultra nadiri olsaydı beyaz topumuz olurdu. Burada bir eşyayı buldum şimdi. O paketimizi açalım. Bakalım bu paketten ne çıkacak? Açıyorum şimdi. Of, yumuşacık bir şey var yine içinde. Galiba bunda da biberon var. Bakalım hangi renk biberonmuş. Bir de aynısı çıkıyormuş. Ne kadar komik olur. Açtım. Oo, mavi bir bebe biberon çıktı. Üstünde simsiyah simleri var. Çok şık bir biberon. Çok beğendim ben. <laughs> Şuna bakın ne kadar da yumuşak ve tatlı. Bunu şuraya koyayım şöyle. Tamam. Şimdi devam edelim bakalım.
Diğer katımızı açalım. Evet, açtık. Bulacağız galiba eşyayı. Evet, bulduk. İşte burada. <laughs> Evet, bakacağız bakalım bunda neler varmış. Bence bunda da yine ayakkabı. İki parça çünkü. Üstüne bir bakalım. Bir sürü yıldızlar Shine Bright yazıyor. LOL Glam Glitter paketleri çok tatlı. Benim en sevdiğim renk pembe. Açıyoruz şimdi. Of! Ayakkabılarına bakın. İnanmıyorum. Siz inanabiliyor musunuz? Bu benim en sevdiğim bebeğin ayakkabıları. Arkadaşlar çok mutluyum şu anda. Benim en sevdiğim bebek çıktı. Farkında mısınız siz de? Biliyorsunuz değil mi hangisi olduğunu? Evet, sizleri duyar gibiyim. Çok mutluyum. <laughs> Benim en istediğim bebek çıktı bana. İnanamıyorum. Çok mutluyum şu anda. Anlatamam size. Şimdi devam edelim eşyalarını açmaya. Pizza dilimine geldik. Onu, şunları bir şuraya koyayım. Hı, tamam. Pizza diliminin tarafını açacağız şimdi. O kadar mutluyum ki benim en sevdiğim, en istediğim lol bebek alırken hep inşallah bu bebek bana çıkar diyordum ve o bana çıktı şu anda. Çok mutluyum o yüzden. Şimdi diğer eşyalarını açalım. <laughs> Evet, açtım. Şunları koyayım. Pizza dilimini açalım. Açtık. Şimdi evet. Bakalım buradan ne çıkacak? Galiba kıyafeti çıkacak yine. <laughs> Evet, kıyafeti çıktı. Of, şuna bir bakın. Üstü kürklü elbisesi. It Baby'min elbisesi. Çok şık. Bakar mısınız? Gerçekten güzellik yarışmasına bu kıyafette katılmış olabilir. Çünkü çok şık. Bakar mısınız ne kadar güzel ya. Üstü kürklü, siyah bir elbise. Üstünde de mavi bir kurdelası var. Ay düştü. Bir bakayım. Hmm, çok şıkmış. Şunu şuraya koyayım. Bebeğim çıkınca giydiririz. <laughs> Çok tatlı. Of, çok beğendim. Bunlardan hangisi hala hiçbir fikriniz yok mu sizin? Benim en sevdiğim bebeğin elbisesi bu. Şimdi bebeğimi çıkartacağız içinden. Bakalım. Hah, bu da kutumuzun şey sapı. Bu kutuya takıyoruz sapını. Sonra bebeğimizi içine taşıyabiliyoruz. İstediğimiz her yere böylelikle götürüyoruz bebeğimizi. İçinden şimdi çıkartalım be- bebeği. Hoş geldin It Baby. Hoş geldin oyuncak yuvana. Ne kadar da güzelsin sen. Ben seni hep istiyordum. Evet, ben de çok mutlu oldum seninle tanıştığıma Nur ablacığım. Aa, senin yanakların al almış It Baby'm. Şimdi diğer eşyalarını açalım.
Hı hı. Bakalım. Oo, buradan bir gözlük çıktı. Bakayım gözlüğüne, ne kadar da şık böyle. Siyah bir havalı bir gözlük var burada. Koydum onu oraya. Hı. Tamam, şimdi diğer kutunu açalım. Paketinde bakalım ne var. Tacın var galiba çünkü o eksik. Onu da açalım. Açtık. Bu tacın da çok şık. Beyaz, tam bir prenses tacı It Baby'm. Of, kıyafetlerin çok şık. İşte bu It Baby. Ne yapabiliyor musun bakalım? Kusuyor musun ve altına yapabiliyor musun? Çok güzel, çok beğendim. Evet, buradaki bakayım diğer bebeklere. Çok güzel benim iki bebeğim. Bu It Baby ve buradaki de Spice. Evet. İkisi de birbirinden tatlı. <laughs> Şimdi kıyafetini giydirelim bakalım. Gel şöyle. Oo, hazırsın. İşte buradasın. Çok şık olmuşsun. Evet kızlar, şimdi öpüşüp vedalaşın. Görüşürüz. Görüşürüz. Yarın görüşürüz. Öpüyoruz sizi. Hoşça kalın. <laughs>